Merhaba sevgili çocuklar. Bugün 2. sınıf Türkçe ders kitabımızdan 7. tema sonundaki çalışmaları yapacağız. Videomuzu beğenirseniz abone olup arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Bunu yorumlarda da belirtebilirsiniz. Şimdi etkinliğimize geçelim. Bir metnimiz var. Oyun Hakkı başlığı. Şu elimde tuttuğum rüzgar gülü. Anlatmaya yetiyor her şeyi. Bak şimdi bir rüzgar çıkacak ve fır fır nasıl da dönmeye başlayacak. Renkler birbirine karışacak ve ben uçup gideceğim o rüzgarın peşine takılıp. Durma, sokağa çık benimle. Seksek oynayalım, ip atlayalım, çember çevirelim. Parmağımıza uç uç böcekleri konsun. Kibrit kutularından yaptığımız trenler çufçuflasın. Ceviz kabuklarından yaptığımız gemiler macera için hazırlansın. Çocuğum ben. Her şeyi oyuna çevirmenin gizli kahramanıyım. Oyun oynama hakkım var. Şimdi ve daima. Peki bu metne göre sorularımızı cevapladığımızda yazar elinde ne tutuyormuş? Yazar elinde rüzgar gülü tutuyormuş değil mi? Yazar elinde rüzgar gülü tutuyormuş. İkinci soruyu beraberce konuşalım. Yazar sokağa çıkınca hangi oyunları oynamak istiyormuş? Metinde bu soruların cevaplarının hepsi biliyorsunuz. İyi okuyup anlarsanız bu soruların cevaplarını bulabiliriz. Tabii ki yazar sokağa çıkınca seksek, ip atlama, çember çevirme oyunlarını oynuyormuş, oynamak istiyormuş değil mi? Seksek, ip atlama, çember çevirme yazabiliriz buraya. Peki üçüncü soruda yazar nasıl gizli kahraman oluyormuş? Bir hatırlayalım. Metinde yazıyor bunların cevabı değil mi? Yazar nasıl gizli kahraman oluyormuş? Evet, her şeyi oyuna çevirerek gizli kahraman oluyordu değil mi yazar? Hatırladınız mı? O zaman yazalım. Her şeyi oyuna çevirerek gizli kahraman oluyormuş. Peki bu okuduğumuz metnin konusu nedir? Yani bu metin bize ne anlatıyor sizce? Evet, değil mi? Çocukların oyun oynama hakkından bahsediyor değil mi? Her zaman ve daima. O zaman ne yazacağız? Çocukların oyun oynama hakkıdır bu metnin konusu diyebiliriz. Peki C maddesine baktığımızda aşağıdaki cümleleri uygun soru ekleriyle eşleştiriniz demiş. Soru eklerinin cümlede ayrı yazıldığını biliyoruz. Peki okuldan eve kadar yürüdün mü olmalı. Mi ekini getirsek olur mu? Bakın okuldan eve kadar yürüdün mi uymuyor değil mi? Buna uyan mü eki.
İkincisinde sorunun cevabını biliyor. Ne demeliyiz? Biliyor musun, değil mi? Biliyor mu ya da peki biliyor musun daha uygun olduğunu düşünüyoruz. Peki neden kızdığını ona sordun mu? Evet, bunu da mu'yla tamamlamalıyız. Matematik ödevini bitirdin misin olur mu? Bitirdin misin? Bitirdin misin? Bitirdin mi? Olur. O zaman matematik ödevini bitirdin mi diyeceğiz. Peki pazardan portakal almış mısın? Almış misin? Evet, burada daha uygun olan mı, değil mi? Pazardan portakal almış mı? Peki yarın akşam bize gelecek mısın? Gelecek misin? Hangisi uygun? Tabii ki de misin eki daha uygun değil mi? Yarın akşam bize gelecek misin şeklinde tamamlamalıyız. Peki yazım kurallarıyla ilgili aşağıdaki açıklamalardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazmamız istenmiş. Okuyalım. Cümleye küçük harfle başlanır. Birincisinde demiş ki cümleye küçük harfle başlanır. Hayır, biz birinci sınıftan beri öğrendik ki cümleye büyük harfle başlanır. Noktadan sonra büyük harfle başlanır değil mi? O zaman bu yanlış bir ifadedir diyoruz. Peki bayram adlarının ilk harfi büyük yazılır. Ramazan bayramı, Kurban bayramı, Cumhuriyet bayramı gibi bayram isimleri büyük harfle yazılır. O zaman bu doğru. Peki sokak, cadde adları küçük harfle yazılır. Hayır, biz biliyoruz ki sokak, cadde adları da büyük harfle yazılır. Bu da o zaman yanlış bir ifadedir. Peki hayvanlara verilen özel adların ilk harfi büyük yazılır. Ne demek istiyor? Örneğin bir kediniz var, adını Maviş koydunuz ya da Minnoş koydunuz. Bu artık o kediye verilmiş bir isimdir. Özel isim gibi düşünürüz bunu ve özel isim olduğu için de ne deriz? Büyük harfle ilk harfini büyük harfle yazmamız gerekir ve ona gelen eklerin de kesme işaretiyle ayrılması gerekir. O zaman bu ifade doğru bir ifade. Biraz önce de görmüştük ki cümleye soru anlamı katan mı, mi, mu, mü ekleri ayrı yazılır. Bu da doğru bir ifade. Şiirlerde dizelerin ilk harfi küçük yazılır. Hayır, hayır, bu da yanlış bir ifade. Peki kişi adlarının soyadlarının ilk harfi büyük yazılır. Bu da doğru bir ifade. Bunun başına da D yazıyoruz. <clears throat> Peki sonunda soru işareti kullanılacak cümleleri işaretleyiniz demiş. Burada anlamını da iyi hesaplamamız lazım cümlenin. Nereden gördüğümüzde soru anlamı kattığını düşünebiliriz. Peki nereden geliyor bu gürültü? Buraya kadar cümle olsaydı soru anlamı gelebilirdi ama nereden geliyor bu gürültü? Bilemedim. Evet, burada bir soru anlamı yok. Bilemediğinden bahsediyor. O zaman buna soru işareti koyamayız. Peki yeni bir oyun mu öğrenmek istiyorsun? Cevap veriyorum. Evet. O zaman ne diyeceğiz buna? İşaretimizi koyacağız. Soru anlamı gelmektedir burada. Soru işareti konulmalı sonuna. Peki o çocuğu sen de tanıyor musun? Evet, tanıyorum. Ha, cevap verdim. O zaman buna da işaret koyacağız. Nereden geliyor bu gürültü bilemedim. Cevap vermem gerekiyor mu? Hayır. O zaman buna herhangi bir işaret koymuyorum. Yani soru işareti koymuyorum. Üçüncü soruya baktım. Ali'nin kurallarını açıkladığı oyun ilgimizi çekti. Yukarıdaki cümlede sembolün yerine kullanılmayacak olan noktalama işaretlerini soruyor bize. Ali bir özel isim. Bu özel isme gelen ekler <clears throat> kesme işaretiyle ayrılmalı. O zaman buraya üçgen yerine kesme işareti kullanılmalı. Kurallarını açıkladığı oyun ilgimizi çekti cümlesinde cümle tamamlandığı için sonuna nokta konulmalı ama burada virgül koyacağımız herhangi bir yer yok. Peki yukarıdaki cümledeki bazı kutucuklarda aynı noktalama işareti kullanılmalıdır. Bu kutucukların hangileri olduğunu işaretleyiniz demiş. 1, 2, 3, 4 numaralı cümleler var. Mustafa, virgül, Elif, virgül, Gamze ve Hazal köpekleri dostun, evet hayvanlara verilen isimler özel isimdi. Buna kesme işareti. Sesini duyunca bahçeye koştular. Cümle tamamlandı. Nokta. Burada o zaman aynı noktalama işaretleri 1 ve 2'ye gelen virgülü ifade ediyor. O zaman birinci şıkkı işaretlemiş olacağız sevgili çocuklar. Peki D maddesine geldiğimizde aşağıdaki ifadelerde sizden istenen işaretlemeleri yapınız demiş. Aşağıdaki tabloda kesme işaretinin doğru kullanıldığı örneklerin kutucuklarını boyanacaktır. Kesme işareti özel isimlere gelen ekleri ayırmaktaydı. Özel isimler nelerdi? Kişi isimleri, hayvanlara verilen isimler, şehir isimleri, özel isimleri bize ifade etmekteydi. Peki kedicik, burada kedicik herhangi bir hayvana verilen bir isim değil, genel bir isim olduğu için bu özel isim değildir. <clears throat> Yasemin, isim Yasemin zaten, bunu da yanlış, bölünmez. Peki Özlem, Özlem bir özel isim. Özleme gelen Ekte kesme işaretiyle ayrılmalı. O zaman bunu boyamalıyız. Peki. Van'dan cümlesine baktığımızda Van bir şehir ismi. Şehir isimlerinin özel isim olduğunu biliyoruz. Bunu da boyamalıyız. Mahalleden, burada da boyanacak herhangi bir yer yok. O zaman Eskişehir'e dediğine göre şehir isimleri özel isimlerdi. Eskişehir'e cümlesinde buradan işaretlenme boyamamız gerekir. O zaman üçüncü şıkkı işaretleyeceğiz burada. Peki sonunda soru işareti kullanılacak cümleleri işaretleyiniz demiş. Kullanalım bakalım. Nereden geliyor bu gürültü? Bilemedim cümlesinde işaret koymamıza gerek var mı? Yok. Yeni bir oyun mu öğrenmek istiyorsun? Evet. Diğerine geçiyoruz. <clears throat> Beşinci soru. Sonuna diğerlerinden farklı noktalama işaretlerinin konulacağı cümleyi işaretleyiniz demiş. Birlikte parka gidelim mi? Burada soru işareti gelmeli. Hangi tür kitapları seversin? Yine soru işareti gelmeli. Yaşasın. Çok güzel bir hediye. Burada da ünlem işareti kullanılmalı. O zaman farklı olan hangisi? Üçüncü cümle farklı diyebiliriz. E maddesine baktığımızda aşağıdaki bazı kelimelerin sözlük anlamları verilmiştir. Bu anlamları ifade ettiği kelimelere ait görselleri eşleştiriniz demiş. İki yanına deri geçirilerek yapılan tokmak ve değnek ile çalınan çalgı. Evet, burada bir çalgıdan bahsediyor. İki tane çalgı var ama bizden neyi bahsediyor? İki tarafına deri geçirilenden bahsediyor. O zaman bu davuldur. Davulu işaretlemiş olduk. Tekerlekleri pedal <clears throat> aracılığıyla ayakla döndürülen motorsuz araç. Evet, bu da pedalla döndürüldüğüne göre bisikleti ifade ediyor. Bunu da işaretledik. Çevresine ip sarılıp birden yere atılarak döndürülen ucu sivri oyuncak. Bu da yukarıdaki topaçı ifade etmekte. Bunu da işaretlemiş olduk. Son etkinliğimize baktığımızda aşağıdaki bilmeceleri uygun görsellerin kutucuğunu tik işaretiyle cevaplayınız demiş. Bilinen bir gerçektir, en çalışkan böcektir. Evet, ne olabilir? Karınca değil mi? Bilinen bir gerçektir, en çalışkan böcektir. Bu Hayvan, çalışkan hayvanımız karınca. Peki karşıdan baktım bir taş, yanına gittim dört ayak bir baş. Evet, bu da kaplumbağayı ifade eden bir cümle. Peki kuyruğu var at değil, kanadı var kuş değil. Ne olabilir? Aferin size. Deniz atı değil mi? Peki ağaç üstünde kilitli sandık. Ağaç üstünde kilitli sandık. Evet, bunu da ben biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Ceviz. Peki etkinliğimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.